Ne arıyorsun ki? Telefonda olmaz. Yüz yüze doğru düzgün konuşmak lazımdı kadınla.
Baba, baba inanamayacaksın. Şahane bir şey oldu. Batu'nun yalanını ortaya çıkardım. Ozan'ın onu yaralamadığını ispatlayabiliriz. Batu'nun numara yaptığını ispatlayabiliriz baba. Ozan kurtulacak.
Berçin bir sakin ol. Sakin ol. Şimdi anlat bana tek tek ne oldu?
Anlatmama gerek yok. Gel. İzleyeceğiz. Bak şimdi.
Yok canım, ilaca gerek duymuyorum. Acı eşiğim yüksektir. Doktor da şaşırdı zaten. Bu kadar yükseklikten kim düşse ölürdü dedi. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Yanıyordum az kalsın. Bilerek yaptım. Telefonu ver.
Ne yapsaydım Mümtaz? He? Oğlum bu haldeyken çaresiz elim kolum bağlı otursa mıydım?
Yok hayatım yok, sen beni yanlış anladın. Ben hiç Ozan'ın hapse girmesini ister miyim? Ama adama para teklif etmek pek hoş olmadı.
Yok ben seni anladım da sen beni anlamak istemiyorsun. Ya göz göre göre oğlumu ben nasıl ateşe atayım?
Atamazsın hayatım, biliyorum. Atmayacağını çok iyi biliyorum. Senin ne kadar iyi, ne kadar fedakar bir anne olduğunu en iyi ben bilirim. Zaten ben bu yüzden aşığım sana. Hep bizi düşünürsün.
Ya biz filan yok Mümtaz, biz filan yok. Bu ara ben Ozan'ın hayatından başka hiçbir şey düşünmüyorum. Efendim Tarık.
Alo Jülide. Müjdemi isterim. Ozan'ın masumiyetini ispatlayan bir delil bulduk.
Ne? Nasıl?
Şu an Batu'nun yürüdüğü, hatta zıpladığı bir video izliyorum. Sargıları, alçıları hepsi düzmeceymiş.
Gerçekten mi? Yani kurtuldu mu?
Kurtuldu çok şükür. Şimdi ben hemen karakola bu delili sunacağım. Haber veririm durumu. Ama merak etme. Bitti bu iş.
Ben kendime çay alacağım. İçer misin?
Alırsan içeriz. İki şekerli.
Tamamdır, hemen alıp geliyorum.
Bana ne ya? Ben niye takıyorsam? Efendim anne. Dışarıdayım, biraz yalnız kalmaya ihtiyacım var. Nasıl ya? Kim söyledi bunu? Tamam, tamam ben hemen geliyorum. Tamam.
Gözümüz aydın anneciğim. Ay.
Aa, ne oluyor?
Ozan kurtuldu. Ve bil bakalım Ozan'ı kim kurtardı?
Yüzünde güller açtığına göre sen.
Ben tabii ki. Senin bu kızın ne yaptı biliyor musun? Batu'nun yalancı olduğunu ispatlayan bir video çektim. Sonra onu babama yolladım. Babam da karakola götürdü. Sana bir şey diyeyim mi anniş? Bu saatten sonra Batu bir daha Ozan'ın yanına bile yaklaşamayacak.
Ay benim kızım neler de becermiş. Aferin sana. Gördün mü bak. Ben işte böyle evlat yetiştiririm. Becerikli, zarif ve göz kamaştırıcı.
İşte Berçin Biçer.
Ama her zafer yeni bir mücadeleyi gerektirir. Bu fırsatı değerlendirip atağa geçmemiz lazım.
Ne yapacağız?
Jülide teyzenlere göz aydınına gideceğiz tabii ki. Olayın kahramanının sen olduğunu duyunca o da çok sevinmiştir eminim. Berçin bu kıyafet ne? Bunu değiştirelim. Çocuk gibi görünüyorsun. Yürü, yürüsene çocuğum. Papatyam. Benim papatyam böyledir işte. Adalet duygusu inanılmaz gelişmiştir. Şöyle oturayım mı?
Tabii tabii.
E gerçek ortaya çıksın diye çok çabaladı tabii. E bir de zor durumda olan Ozan olunca...
Canım benim, sana ne kadar teşekkür etsek az. Bizi öyle büyük bir yükten kurtardın ki.
Jülide teyze aşk olsun. Ya ben bir şey yapmadım ki.
Böyle de alçak gönüllü, aynı ben.
Peki bir şey soracağım. Ozan'a haber verdiniz mi?
Verdim tabii. Baban haber verince hemen aradım, gelir birazdan.
Tamam.
Canım benim.
Çek elini saçından.
Ah, Mümtaz. Şükürler olsun oğlum kurtuldu. Suçsuzluğu ispatlanacak. Ya ben zaten biliyordum. Ben biliyordum oğlumun böyle bir şey yapmayacağını.
Harika. Harika da nasıl olacak bu iş? Tarık ne dedi sana?
Ne bileyim. Hiçbir şey yokmuş ki o çocuğun. Her şey düzmeceymiş. Ahlaksız onun yüzünden çocuğumun hayatı kararacaktı. Ama neyse. Neyse boş ver. Hiç dert değil şimdi bu. Ozan kurtuldu ya, gerisinin hiçbir önemi yok. Mümtaz, şükürler olsun. Allah'ım şükürler olsun.
Hadi be hadi. Aç. Ben sana bunun hesabını sormaz mıyım Osman? Oğlum da sen de bir işi beceremediniz. Açsana be.
Tarık işlemleri hallettikten sonra bir derdimiz kalmayacak. Olay tamamen kapanacak.
Berçin sayesinde olay ortaya çıktı. Ay bunu kutlamak lazım ha?
Sağ ol Berçin.
Rica ederim Ozan, ne demek?
Sen o videoyu nasıl çektin?
Ee, şey... Ben e, videoyu...
Bu Batu serserisine muhakkak bir ders vermek lazım. Adam resmen yalan söylemiş, iftira atmış. Okulumda böyle yalancıları istemiyorum. İlişkinin kesilmesi için elimden gelen her şeyi yapacağım.
Hepiniz o yalancıya inanmasaydınız bu kadar ileri gidemezdi. Şimdi rol kesmenin bir alemi yok. Bir de yok yere özür diledim.
Ozan, ne desen haklısın anneciğim. Ben senden daha ne kadar özür dileyebilirim?
Hayatım, ben meseleyle ilgilenmek için derhal okula gideceğim. Umarım Ozan da bizim bu davranışımızı özrümüzün bir parçası olarak kabul eder. Değil mi Ozan?
Osman, haberin vardır herhalde. Senin o salak oğlun her şeyi berbat etmiş.
Bak ne diyorum. Akşam Ozan'ın sevdiği yemeklerden sipariş verelim ha? Yeni bir catering şirketi buldum. Ay aşçıları harika.
Sibel'cim, evde bir şeyler hazırlarız kendimiz. Tantanaya gerek yok, biz bizeyiz.
İyi, tamam. Akşam görüşürüz.
Ozan nereye?
Biz hava alalım biraz. Hadi Berçin.
Olur. <laughs> Görüşürüz.
Hadi güle güle çocuklar.
Sana söyledim Osman. Size söyledim. Bu işi berbat ederseniz dünyayı size dar ederim dedim. Kes be kes. Özür dileyip durma. Hemen şimdi toplanıyorsun, okula geliyorsun. Bakalım ne yapacağız.
Gitmemiş mi bu adam daha?
Ozan dur.
Güvenliğe söylerim, arka kapıdan girersin. Odama girip çıkarken görünme. Hadi hemen çabuk ol. Yaklaşırken de telefon edersin. Hadi çabuk. Sana çabuk dedim. Bir de beni bekletme.
Mümtaz amca. Biz de Ozan'la hava alalım biraz dedik. Akşam yemekte görüşürüz.
Ah, çocuklar, ben de telefon trafiğinden yola çıkamadım. Ee, okula gidiyordum şimdi. Siz nereye gidiyorsunuz? Sizi de bırakayım.
İstemez kalsın. Yürü Berçin.
Ay dur. Dur bir dakika. Ayağım. Ayakkabı çarpıyor resmen.
İyi misin?
Ha, çarptı herhalde.
Bas üstüne şöyle.
Yok ya tamam bir şeyim yok, gel.
Bu adam bir iş çeviriyor ya.
Mümtaz amca mı? <laughs> Niye öyle dedin ki şimdi?
Bahçe köşelerinde gizli gizli telefonla konuşmalar hayra alamet değil. E, Batu'nun planı da kendisini ekip eden büyük. Eğer bu işin içinde Mümtaz'ın parmağı yoksa ben de bir şey bilmiyorum.
Dur nereye?
Gerçekleri ortaya çıkarmaya.
Geliyor musun?
Size güvenen de kabahat. Oğlun olacak o akılsız herif bir çuval inciri berbat etti.
Ağır konuşuyorsun Mümtaz Bey.
Size dava açmadığıma dua edin be. Oğlun hakaretten, adaleti yanıltmaktan kaç suçtan ceza alır biliyor musun sen? Sayayım mı?
O suçları keyfe keder yapmadı benim oğlum. Onun canı yanarsa kimden emir aldığında deyiverir polise belli olmaz.
Bak bak bak. Sen beni tehdit mi ediyorsun be? Daha düne kadar karşımda el pençe divan duruyordunuz. Ne oldu? Nasıl ispat edeceksin söylediklerini ha? Nasıl? Al götür şu oğlunu. Benim başıma bela olmayın. Tamam mı? Hadi defol.
Ozan dur.
Ne yapacaksın öyle pat diye içeriye giremeyiz.
Bakacağız.
Kızım neredesiniz siz ya? Ortam çok gergin.
Ne oluyor ya?
Batu her yerde sizin şu kızı arıyor. Aslım mıydı neydi adı? Onu bir elime geçirirsem fena yaparım diyor. Siz biliyor musunuz ne olduğunu?
Batu'nun ne derdi varmış aslında?
Ne bileyim ben, takmıştır bir şeyine.
Sen biliyor musun?
Yo.
Her neyse ben derse gidiyorum. Bana gelişmeleri yazarsınız, okey?
Batu'nun ne derdi var aslında?
Ya ben bir şey bilmiyorum. Dün bir şey konuşuyorlar diye belki onunla ilgilidir.
Ya söylediğine kendin bile inanmıyorsun.
Bilmiyorum. Biz Mümtaz amca için gelmedik mi buraya? Aslım'la Batu ne alaka?
Berçin! Sana bir soru sordum.
Bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum.
Berçin! Ya bana doğruyu söylersin ya da bundan sonra tek kelime bile etmezsin.
Tamam. Tamam. O kaydı Aslım yapmış. Batu'yu oyuna getirmiş. Ama bana kendin götür dedi. Kimseye söyleme dedi. Onun için ben de senden saklamak zorunda kaldım.
Benim hemen ona ulaşmam lazım. Batu aslında bir şey yapmadan ulaşmam lazım.
Kızım. Gel sen ayranları doldur.
Aç şunu Aslım, aç.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Şimdi telefonla ulaşılmıyor.
Nerede ki acaba ya?
Evdeydi.
Dur ben de geleceğim.
Ne işin var senin burada?
Seni görmeye geldim. İyi misin?
İyiyim. Git hadi buradan, bir daha da gelme.
Kusura bakma, bugün biraz çıkıştım. Ama bilmiyordum.
Benim seni dinleyecek vaktim yok. Git buradan. Ben de gidiyorum zaten.
Bir dakika bir dakika. Nereye?
İzmir'e dönüyoruz.
Neden?
Başımı fazla belaya soktum çünkü. Aslım. Gir içeri kızım. Aslım gir içeri kızım.
Efendim Sibel.
İşin bitti mi?
Şimdi karakoldan çıkıyorum.
Hı, iyi. Hemen eve gel.
Eve geleceğim ama önce bir Yaşar Beylere uğramam lazım. Aslım'la ilgili...
Tarık eve gel diyorsam eve gel, acil. Hadi Tarık'cığım hemen üzerine değiştir, çıkmamız lazım.
Acil olan ne onu söyledim.
Jülidelere yemeğe gideceğiz.
Bunun için mi çağırdın beni, işimden alıkoydun?
Ozan'ın kurtuluşunu kutlayacağız. Bundan önemli ne işin olabilir?
İnanmıyorum sana ya.
Neye inanmıyorsun ha? Neye inanmıyorsun? Sen değil misin Ozan benim evladım gibidir diyen? Selim'in bana emanetidir diyen sen değil misin? Ya çocuk hapisten kurtulmuş, tabii ki de yanında olacağız. Yapma. Yapma, rica ederim. Ya inanamıyorum sana. Öğrencinin derdine düşecek zamanı buldun. Sonra görüşsen olmuyor mu sanki?
Tamam, geç kalmam. Bir görüşüp geleceğim.
Bir görüşüp geleceğim.
Ozan. Hadi anneciğim.
E sonuç?
Görüşürüz kızım.
Görüşürüz Jülide Hanım.
Hadi oğlum.
Anne. Anne ne oldu? Affet beni kızım. Affet. Çantana kaldırdığın kitapları tekrar yerine koyabilirsin. Niye? Çünkü okuluna devam ediyorsun. Gitmiyor muyuz? Annem. Anneciğim çok teşekkür ederim, çok. Çok sağ ol.